İyi bir haber var mı?
Polis aramaya devam ediyor anne. Sitede çalışanları sorguladı.
Oh. Kimse bir şey bilmiyor mu oğlum? Neydi o kızın adı? Neslihan'ın hizmetçisi. Onunla yakın arkadaşlardı.
Anne, polis elinden geleni yapıyor. Bekleyeceğiz.
Böyle elimiz kolumuz bağlı oturup polisin aramasını mı bekleyeceğiz? Ya kimi kimsesi yok mu bu kızın?
Anne ben nereden bileyim ya?
Kızla her altı yemeği biliyorsun ama.
Ha yedim. Sen de hiç gurur yapmadın. Her şeyi kabullendin.
Kesin! Yeter! Kendinize gelin. Çocuk ortada yok. Sizin derdinize bakın.
O kızı oğluma yaklaştırmayacaktınız. En baştan söyledim. İnanmadınız. Dinlemediniz Nimet Hanım. İnanmadınız. Ama ben hissettim.
Öyle mi? Keşke ben de hissetseydim. O zaman belki de seni kendime gelin diye almazdım. Sen cevap ver. Ne yaptın?
Anne belki inanmayacaksın ama bu sefer benim hiçbir suçum yok. Gerçekten.
Bu kız durduk yere çocuğu alıp da kaçmadı herhalde.
Ya Çiçek ya. Of. Kapat şu perdeleri.
Benim.
Çiçek nerede? Bırakmadım polisler.
Bilmiyorum. Bırakmadılar herhalde. Hadi kalk, çok işimiz var bugün.
Ne işi?
E parti? Unuttun mu?
Sen delirdin galiba. Komşularımız bu haldeyken parti mi vereceğiz? Çocukları kayıp.
Ne yapalım yani? Polis arıyor işte her yerde. Ne yapayım? Yani onca insan gelecek yurt dışından. Son dakika gelmeyeyim mi diyeyim? Ayrıca bizim yerimizde Atahanlılar da olsa aynı şeyi yapardı. Hadi kalk kalk. Oyalanma. Ben çıkıyorum şimdi. Bir saate kadar geliyorum, tamam mı?